Karanlık bir ortamda mavi, yeşil ve magenta renkli noktasal ışık kaynakları ile beyaz bir top şekildeki gibi sayfa düzlemine yerleştirilmiştir. O noktası topun merkezi ve ışık kaynakları yatay düzlem üzerindedir. Buna göre topa sayfa düzlemine dik ve üstten bakan bir gözlemci 1, 2, 3 ve 4 bölgelerini hangi renkte görür? Bakın bir bölgesi sadece mavi ışık kaynağından ışık almakta. Dolayısıyla mavi görülür. İki bölgesi hem mavi hem de yeşil ışık kaynaklarından ışık aldığı için siyan görünür. 3 bölgesi sadece magenta ışık kaynağından ışık aldığı için magenta görülür. 4 bölgesi de magenta ve yeşilden ışık alıyor. Magenta bakın kırmızı artı mavidir. Kırmızı artı mavi ve yeşil ışık beyazı oluşturur. Dolayısıyla 4 bölgesi beyaz görülür. Bu durumda doğru cevap A seçeneği olur.